Selam arkadaşlarım. on ikinci simülasyon testi ile devam edelim. İki farklı modda çalışabilen bir taşınabilir güç deposu, birinci modda çalışırken bataryası boş bir telefonu üç saatte, İkinci modda çalışırken bataryası boş bir telefonu iki saatte şarj edebilmektedir. Bu alet ikinci modda çalışırken birinci moda göre birim zamanda yüzde seksen daha fazla enerji harcamaktadır. Buna göre birinci modda çalışırken altı defa telefon şarj edebilme kapasitesine sahip olan bu güç deposu ikinci modda çalışırken kaç defa telefon şarj edebilir? Her bir telefonun batarya kapasiteleri aynıdır diyor. Şimdi şunu birinci modda düşünelim arkadaşlar. Ayrıca birim zamanda dediği için buna da dikkat edelim. Birinci modda bir saatte yüz x kadar enerji harcamış olsun. Bir telefonu üç saatte doldurduğu için bir telefon için gereken enerji üç çarpı yüzden üç yüz x olacaktır. Şimdi ikinci moda bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Birim zamanda yüzde seksen daha fazla enerji harcamaktadır. Buradaki yüz x'in yüzde sekseni nedir? seksen x'tir. yüz x artı seksen x'ten bir saatte yüz seksen x kadar enerji harcar. O zaman arkadaşlar bir telefon için gereken enerji ikinci modda iki saatte şarj olduğu için iki çarpı yüz seksenden üç yüz altmış x olacaktır. Şimdi diyor ki birinci modda çalışırken altı defa şarj edebilme kapasitesine sahip olan güç deposu. Birinci modda bir telefon için üç yüz x enerji gerekiyor. altı telefon için altı çarpı üç yüzden bin sekiz yüz x enerji gerekir. Bu enerjiyle ikinci modda kaç tane telefon doldurur diyor. Arkadaşlar bin sekiz yüz x'i üç yüz altmışa böldüğümde cevap beş gelir. Demek ki beş telefon şarj edebilirmiş. ikiye bakalım. Göksel yüz kırk dört sayfalık bir kitabı günde en az üç, en çok beş sayfa okuyarak beş haftada bitirmeyi planlıyor. İlk üç hafta boyunca her gün dört sayfa kitap okuyan Göksel, kitabın tamamını planladığı sürede bitiriyor. Göksel'in günde beş sayfa kitap okuduğu gün sayısı en çok A, en az B olduğuna göre A eksi B farkı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar beş haftada bitirmeyi planlıyorsa planladığı sürede bitiriyor dediği için toplam beş hafta süre geçmiş demektir. İlk üç haftada her gün dört sayfa kitap okuyorsa üç hafta üç çarpı yediden yirmi bir gündür. yirmi bir çarpı dört diyerek üç haftada okuduğu sayfa sayısını buluruz. Tamamından okuduğu sayfa sayısını çıkardığımızda altmış sayfa kalmıştır. Bize diyor ki en az üç, en çok beş sayfa okuyarak diyor. O zaman şöyle diyelim. beş sayfa okuduğu gün sayısı K olsun.
dört sayfa okuduğu gün sayısı M olsun ve üç sayfa okuduğu gün sayısı da ne olsun arkadaşlar? Bunların toplamı bize altmış sayfayı verecek. Tabii bu durumda K, M, N'nin toplamı da bize neyi vermeli? iki haftayı. Neden arkadaşlar? Toplam beş haftada bitirmesi gerekiyor. üç haftası bitti, geriye iki hafta kaldı. Yani on dört günümüz kaldı. O zaman burada şöyle yazabiliriz. Toplamı da on dört olmalı. Peki ne değerler vereceğiz? Burada beş sayfa okuduğu gün sayısını en fazla istiyorum. Yani K en fazla ne olabilir? Onu düşünelim arkadaşlar. Mesela burada K'ya dokuz dersek, buraya da sıfır, buraya da beş dersek beş kere dokuz kırk beş, üç kere beş on beş, toplamı altmışı verir. Ayrıca dokuz, sıfır, beşin toplamı da on dördü verir. Demek ki alabileceği en büyük değer dokuzmuş arkadaşlar. Peki en küçük ne alabilir? Ee, onu da şöyle yapalım. Buraya ben e, kaç desem on dediğimde kırk, şuraya da beş dediğimde arkadaşlar, pardon dört dediğimde yirmi olmuş oldu. Bu sefer de beş gün, pardon beş sayfa okuduğu gün sayısı bana dördü vermiş oldu. dokuz eksi dörtten bu fark beştir arkadaşlar. Yandaki grafiklerle ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Dairesel grafik A B C marka üç farklı cep telefonu markasının satış miktarlarının dağılımını göstermektedir. Sütun grafiği ise bu üç cep telefonu markasının satış miktarlarını göstermektedir. Buna göre X artı Y toplamı nedir demiş. Arkadaşlar şimdi pembe olana bakıyorum. A on sekiz tane satılmış. Mavi olan ise otuz tane satılmış. Şimdi şuraya yazıyorum on sekiz otuz. Burada dairesel grafikte merkez açılarıyla doğru orantılı ya arkadaşlar. O yüzden ortak çarpanlarını sadeleştireceğim. altıya böldüm üç, altıya böldüm beş. Pembe olan üç K ile orantılı, mavi olan beş K ile orantılı. O zaman merkez açısını da şöyle yazabiliriz. üç alfa, beş alfa şeklinde. Tamamı üç yüz altmış derecedir. sekiz alfa artı yüz yirmi eşittir üç yüz altmış, iki yüz kırk, alfayı otuz buluruz. Alfa otuz ise üç çarpı otuzdan y'yi doksan bulduk arkadaşlar. Şimdi bakın bize sorduğu x yani sarı kısım. doksan dereceye, burada doksan dereceye pembeye bakıyorum on sekiz satış gelmiş. yüz yirmi dereceye ne gelir? iki katını almış ona bölmüş. iki katını alalım ona bölelim. Buradan da yirmi dört gelir. X dediğimiz ifade yirmi dörttür. Toplamı bize yüz on dördü verir.
Bir ilaç deneyinde içerisinde su ve zararlı X sıvısı bulunan altmış litrelik bir karışımın yüzde otuzu X sıvısıdır. Karışımdaki zararlı maddeyi temizlemek için karışıma bir miktar klor karıştırılıyor. Klor karışımdaki X maddesinin yüzde ellisini zararsız hale getiriyor ve son durumda zararlı X maddesinin karışımdaki oranı yüzde dört buçuk oluyor. Bu karışıma kaç litre klor eklenmiştir? Arkadaşlar soruda zararlı X maddesinin karışımı oranı demiş. Şöyle yazalım mı? Zararlı ve karışım. Bu oran yüzde dört buçukmuş. Şimdi başlangıçta altmış litrelik karışım vardı. Bunun yüzde otuzu zararlı madde. Bize neyi verir? on sekizi. Bakın on sekiz zararlı madde, bu da tüm karışım. Zararlı maddeyi temizlemek için içerisinde bir miktar klor karıştırılıyor. Kloru buraya mı ekleriz, buraya mı? Arkadaşlar yukarıya biz zararlı madde dedik. O yüzden karışımı eklememiz gerekiyor. Yani aşağı kısma. Biz buna X diyelim arkadaşlar. Ve diyor ki son durumda diyor X maddesinin yüzde ellisini zararsız hale getiriyor. Peki on sekizin yüzde ellisi dokuz değil mi arkadaşlar? Yani zararlı madde miktarı azaldı fakat toplam karışım değişti mi? Değişmedi değil mi arkadaşlar? Ne oldu? Aynı miktar yine duruyor. Toplam kütle değişmedi. İşte bu oran yüzde dört buçuk oluyormuş. Yani dört buçuk bölü yüz diyoruz arkadaşlar. İsterseniz şurayı da virgülden kurtaralım. beşe böl dokuz, beşe böl iki yüz. Buradan dokuz gelir. Bununla da bunu sadeleştirdim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. iki yüz eşittir altmış artı x. X'imiz yüz kırk gelir. Demek ki yüz kırk litre eklenmiş. Madeni bir paranın havaya atılarak yazı ya da tura gelmesine göre oynanacak olan bir oyunun kuralları aşağıdaki gibidir. Yazı gelirse iki adım geri gidilir. Tura gelirse üç adım ileri gidilir. İleri adımlar kırk santim, geri adımlar otuz santimdir. Buna göre bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Para iki kez atıldığında başlangıç noktasından en fazla iki yüz kırk santim ileri gidilebilir. Şimdi ileri dediği yer burası arkadaşlar. Bir kere atıldığında üç adım gidiyormuş. İki kere atılırsa iki çarpı üçten altı adım ileri gider. Arkadaşlar ileri adımlar kırk santim. altı adım dedik. altı çarpı kırktan iki yüz kırk santimi verir. Bu ifade doğrudur.
Para üç kez atıldığında başlangıç noktasından en fazla yüz seksen santim geri gidebilir. Geri dediği burada arkadaşlar. Şimdi bir kere atıldığında iki adım geri gidiyorsa üç kere atıldığında iki çarpı üçten altı adım geri gider. Geri adımlarda otuz santim, altı çarpı otuzdan yüz seksen santimi verir arkadaşlar. Bu ifade de doğrudur. Başlangıç noktasına tekrar gelinebilmesi için para en az yedi kez atılmalıdır demiş. Şimdi bunu hesaplayalım. Şimdi arkadaşlar paranın ilk başta yazı geldiğini düşünelim. Yazı geldiğinde iki adım geri gidecek. iki adım geldi. Sonra bir kere daha yazı attığını düşünelim. iki oldu. Bir yazı daha attığını düşünürsek iki oldu. Toplamda altı oldu. Şimdi iki kere tura attığında arkadaşlar başlangıç noktasına gelecek. Böylelikle kaç tane atmış oluyor? Parayı beş tane atmış oluyor. Yani yediden daha az ifade yakalayabildik. O yüzden bu ifade yanlıştır. bir ve iki doğrudur. Gökhan, Cenk ve Tolga'nın hangi yıllarda kaç yaşında olduklarına dair tablo yukarıda verilmiştir. X yılına gelindiğinde Gökhan ile Cenk'in yaşları toplamı Tolga'nın yaşının üç katından yirmi iki eksik olacaktır. X nedir demiş arkadaşlar. Şimdi şurada X yılımız var. iki bin on iki ile iki bin yirmi arasında sekiz yıl fark var. Gökhan iki bin yirmiye geldiğinde sekiz artı sekizden on altı yaşında olacaktır. Bunların arasında da dört yıl fark var. Cenk de on dört artı dörtten on sekiz yaşında olacaktır. Şimdi X ile iki bin yirmi arasında Y yıl fark olsun arkadaşlar. O zaman Gökhan X yılına geldiğinde on altı artı Y yaşında, Cenk on sekiz artı Y yaşında, Tolga da on yedi artı Y yaşında olacak arkadaşlar. İşte bu X yılında Gökhan ile Cenk'in yaşları toplamı bize otuz dört artı iki Y'yi verir. Tolga'nın yaşının üç katından yirmi iki eksik olacaktır diyor. Şimdi Tolga'nın yaşı burada arkadaşlar. Yazalım. üç çarpı on yedi artı Y eksi yirmi iki. Şimdi düzenleyelim burayı. üç kere de yirmi bir, elli bir. elli bir artı Y, daha doğrusu üç Y diyeceğiz. Eksi yirmi iki. Arkadaşlar yirmi sekiz olsaydı elli diyecektik. Bir fazla yirmi dokuz. Buradan yirmi dokuz geldi. otuz dörtten yirmi dokuzu çıkarıyorum beş. üç y'den iki y'yi çıkartıyorum. İşte y. Yani bu arada beş yıl fark varmış. O zaman iki bin yirmiye beş eklersek iki bin yirmi beş yılına gelir arkadaşlar.
Özdeş oksijen tüpleri kullanarak serbest dalış yapan Ahmet ve Barış'ın denizde bulundukları derinliğin zamana göre değişimi ve oksijen tüplerinin doluluk yüzdelerinin zamana göre değişimi aşağıdaki grafiklerde verilmiştir. Derinlik, oksijen. Buna göre bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Maviler Barış'ı veriyor bize. Yeşiller Ahmet'i veriyor. Barış'ın dalış hızı çıkış hızından büyüktür. Arkadaşlar bakın. Şurada otuz metre derinliğe gelmiş. Eğimine bakıyorum. otuz bölü ondan üçü verdi. Dalış hızı üç arkadaşlar. Hani yol bölü zaman bize hızı veriyor ya. Bu da bir doğru orantı grafiğidir. Oranladığımda bize hızı verir. üç oldu. Şimdi arkadaşlar şur- şuraya bakalım. Bunu kırmızıyla çiziyorum. Buraya baktığımda ise eğimine bakıyoruz. dört, otuz, otuz bölü dörtten on beş bölü iki ve yedi buçuk gelir. Şimdi bakın dalış hızı üç çıktı. Çıkış hızı ise yedi buçuk arkadaşlar. O zaman dalış hızı çıkış hızından küçük olur. Birinci ifade yanlış. Şunları silelim. Ahmet Barış'tan daha çok oksijen tüketmektedir. Şimdi arkadaşlar şu grafiği bir temizleyelim. Bakın Ahmet suyun içinde yirmi dakika durmuş. Yeşil eğriye bakın arkadaşlar. on dakika geçince yüz eksi elliden oksijenin yüzde ellisini bitirmiş. Ahmet on dakikada yüzde ellisini bitiriyor. Toplam yirmi dakika suda durmuş. yirmi dakikada Ahmet oksijen tüpünün tamamını tüketiyor. Şimdi arkadaşlar Barış'a bakalım. Barış ise on dört dakika bulunmuş. Burada yedi dakikada yüz eksi yetmişten otuz, yüzde otuzunu tükettiğini görüyoruz. Toplam on dört dakika suda bulunmuştu. Burada iki katı iki katı aldığımda oksijen tüpünün yüzde altmışını tüketmiş olur. O zaman Ahmet Barış'tan daha çok oksijen tüketmiştir ifadesi doğrudur arkadaşlar. üçe bakalım. Ahmet ile Barış'ın dalış hızları arasındaki fark bir metre bölü dakikadır demiş. Arkadaşlar az önce biz bunu bulmuştuk. Şöyle demiştik. Hani x bölü t hızı veriyordu. Önce Barış'ı bulmuştuk buradaki eğimden. otuz bölü ondan üç demiştik. Şimdi bir de Ahmet'inkini bulalım. Şurası kırmızıyla gösterelim. Ahmet'in ise kullanacağımız üçgen bu. yirmi bölü ondan iki gelir dalış hızı. O zaman arasındaki fark üç eksi ikiden bir olur. Bu ifade de doğrudur. iki üç olmalı.
Bir lokantaya giden Ömer'in altmış T L'si, Halis'in doksan T L'si, Demir'in yüz yirmi T L'si vardır. Bu üç arkadaş gelen X T L'lik hesabı paralarının kareleri ile orantılı olarak ödemişlerdir. Her bir arkadaşın ödediği tutar tam sayı olduğuna göre X aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar altmış, doksan, yüz yirmi şeklinde yazalım. Burada paraların kareleriyle orantılı demiş ya. O yüzden mümkün olduğunca bu orantıyı küçük tutmaya çalışacağım. üçü ona bölünür. Aynı zamanda üçe bölünür. üçe böl iki, üçe böl üç, üçe böl dört. Şimdi bunların karelerini alıyorum. dört K, dokuz K ve on altı K. Toplamı bize yirmi dokuz K'yı verir. Peki K ne olursa şıklardan biri gelir. K'ya üç dediğimde seksen yedi olur arkadaşlar. Bir araba galerisinde iki bin on beş yılında satılan A B C marka otomobillerin satış adedi ile ilgili dairesel grafik aşağıdaki gibidir. Burası iki bin on beş. Bu galeride iki bin on altı yılında satılan A B C marka otomobil sayılarının iki bin on beş yılına göre değişimleri aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. Bakın arkadaşlar diyor ki iki bin on altı ile iki bin on beş arasındaki değişim sütun grafiğinde verilmiştir. Bu galeride iki bin on altı yılında satılan B marka otomobil sayısı iki bin on altı yılında satılan A marka otomobil sayısının iki katı olduğuna göre bu mağazada iki bin on altı yılında satılan C marka otomobil sayısı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar dairesel grafiğe bakalım. Merkez açısı üç yüz altmış olacak. Şuraya yüz on diyorum. Merkez açılarıyla orantılı ya. Buna on bir K diyorum. Bu on K. Bu da on beş K olsun arkadaşlar. Şimdi iki bin on beş yılında satılan B marka otomobil on beş K kadardır. iki bin on altı yılında ise on beş K'dan on dört adet fazla satmış. Diyor ki iki bin on altı yılında satılan B marka otomobil sayısı, yani bu iki bin on altı yılında satılan A marka otomobil sayısının iki katı. Şimdi A'ya bakın arkadaşlar, on K idi. iki bin on altı yılında bu miktardan sekiz daha az satılmış. Yani on K eksi sekiz olacak. Şimdi yazıyorum. on beş K artı on dört eşittir. Parantez kullanmaya gerek yoktu. Silelim. Eşittir on K eksi sekiz çarpı iki. Bakın B markada satılanların A markada satılanların iki katı olmuş oldu. Şimdi buradan K'yı bulalım.
on beş K artı on dört eşittir yirmi K eksi on altı. otuz eşittir beş K. K'yı altı buluruz arkadaşlar. iki bin on altı yılında satılan C marka diyor. Bakın iki bin on beşte on bir K kadar satılmış. Bu da iki bin on beşten altı adet fazla satıldığını gösterir. Yani on bir K artı altıyı verir. K'yı altı bulduk. on bir çarpı altı artı altıdan cevap yetmiş iki olur. Bir vergi dairesinde çalışan iki vezneden birincisi dakikada üç kişinin, ikincisi ise dakikada iki kişinin vergi borcunu tahsil edebilmektedir. Bu iki vezne vergi borçlarını ödeyebilmek için gelen borçluları eşit olarak paylaşıp aynı anda çalışmaya başlıyorlar. Birinci vezne işini ikinci vezneden sekiz dakika önce bitirdiğine göre bu iki vezne toplam kaç kişinin vergi borcunu tahsil etmiştir? Şimdi arkadaşlar birinci vezne, ikinci vezne diyelim. X kişi burada, X kişi burada. Kişi sayısını burada dakikada üç kişinin vergi borcunu tahsil ediyormuş ya arkadaşlar. üçe bölersek kaç dakikada işi bitirdiğini buluruz. Burada da ikiye böldüğümüzde ikinci veznenin kaç dakikada bitirdiğini buluruz. Ama birinci vezne sekiz dakika önce bitirdiğine göre ikinci veznenin süresi birinci vezneden sekiz dakika fazla olmalıdır. Burada sekiz eşittir x bölü iki eksi x bölü üçten x bölü altı gelir. X'imiz kırk sekizdir. kırk sekiz kişi burada, kırk sekiz kişi burada. Toplamda kırk sekiz artı kırk sekizden doksan altı kişi borcunu tahsil etmiştir. Aşağıda merkezleri aynı olan mavi halka ve sarı dairesel şeklin bulunduğu bir düzeneğin başlangıç konumu gösterilmiştir. Mavi halka merkezi etrafında saat yönünde saniyede otuz derece dönerken mavi halka saat yönünde bir saniyede otuz derece dönüyormuş. Cisimleri merkezlerinden sabitlenen yeşil iple ise merkezi etrafında saat yönünün tersinde saniyede on beş derece dönmektedir. Bu da bu şekilde bir saniyede on beş derece dönüyormuş. Örneğin başlangıcından iki saniye sonra düzenekte oluşan görüntü aşağıda gösterilmiştir. Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi burada maviye baktığımızda on iki tane aralık var. bir, iki, üç diye sayarsak on iki tane aralık var. Tamam, üç yüz altmış derece. üç yüz altmış bölü on ikiden bir aralığı otuz derece buluruz. Şimdi bir saniyede mavi yere bakalım arkadaşlar. Saat yönünde gidecek. bir saniyede otuz derece dönüyorsa iki saniyede altmış derece dönmesi lazım. O zaman buradaki on ikinin şuraya gelmesi lazım. Bakın burada.
bir saniyede on beş derece dönüyorsa iki saniyede otuz derece dönmesi lazım. Bu da buraya gelecek arkadaşlar. Şekilde mevcut. Şimdi bunları düşünerek soruyu okuyalım. Buna göre başlangıçtan sekiz saniye sonra düzenekte oluşan görünüm aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi şurayı silelim ve buradan devam edelim arkadaşlar. bir saniyede otuz derece dönüyordu. sekiz saniyede otuz çarpı sekizden iki yüz kırk olur. Yani bu ne demek arkadaşlar? sekiz dilim ilerleyecek demektir. Her bir dilim otuz derece ya. sekiz saniye sonra sekiz dilim ilerleyecek. Şuradaydı. Ne, nereye gelecek? sekize. Şimdi on iki şuraya gelmiş oldu arkadaşlar. Saat yönünde döndürünce. Yeşil ibre ise saat yönünün tersine dönüyordu. bir saniyede on beş derece dönüyor. sekiz saniyede sekiz çarpı on beşten beş kere sekiz kırk, yüz yirmi derece dönmüş oluyor. Arkadaşlar her bir aralık otuz dereceydi. yüz yirmiyi otuza böldüğümüzde dört dilim ilerlemiş olacak. bir, iki, üç, dört. Yani yeşil ibre buraya gelecek arkadaşlar. Şimdi şıklara baktığımızda az önce çizmiştik, nereye gitti? Burada. Hangisine gelmiş oluyor? İşte burada arkadaşlar. Bakın yeşil burada. on iki dediğimiz ifade de bu tarafta. Cevabımız Bursa'dır.